Kafes 135. Bölüm Fragman Analiz. Kardeşi eski Omkar'a ne olduğunu soracak, ona ne yaptın diyecektir. Omkar ise rahat olmasını, o iyi diye yanıtlayacaktır. Kardeşi bu düğünün olamayacağını söyleyecektir. Rahipten bu evliliği kabul etmemesini isteyecektir. Rahip bu ritüelin imkansız olduğunu söyleyecektir. Onu uzaklaştır diye bağıracaktır. Omkar'ı alıp başka bir yere götüreceklerdir. Nil'den Mayura'yı bırakmasını isteyecektir. Omkar kardeşiyle kavga ederken Mayura durmasını isteyecektir. Omkar kendisinin sadece Kundan ve Mayura'yı ayırmak istediğini söyleyecektir. Onu rahatsız etmek istemediğini anlatacaktır. Nil de kardeşine yaşattığı her şeyi yeterli olduğunu söyleyecektir. Akıl sağlığını kaybettiği için üzgün olduğundan bahsedecektir. Yaptığı şeyi geri alamayacağını söyleyecektir. Ama Kundan'a yardım etmek için elinden geleni yapacağını anlatacaktır. Nil bu sözlerin Mayura'yı etkileyebileceğini ama onda etki etmediğini söyleyecektir. Nil kavga edecekken memur hepsini durduracaktır. Memura burada olmasının iyi olduğunu söyleyip onu tutuklamalarını isteyecektir. Kardeşini kaçırdığını söyleyecektir. Polis Nil'e kardeşinin güvende olduğunu söyleyecek, Kundan'ı getirmelerini isteyecektir. Ona tıbbi müdahale yapılacak bir rehabilitasyon merkezine gideceklerini söyleyecektir.